Abi merhabalar.
Merhaba.
Ee, bir seçim oldu sanırım.
Evet.
Buradaydınız.
Evet, buradaydım. Sandık başında görevliydik. Ee, Etim
Bir o, bir olay da sanırım oldu. Bir
muhtarımızın bir tanesi e, kendi adına oy atmayı unutmuş. Onunla ilgili
saat geç di- diye mi şey oldu?
evet kullanamadı.
Kullanamadı herhalde, değil mi?
E, saati geçti diye. E, Eti Mahallesi'ndeki vefat eden muhtarımızın yerine e, azalar hariç sadece muhtar seçildi bugün burada.
Seçim tekrarı oldu.
E, evet, seçim tekrarı oldu. E, ortam iyiydi, güzel geçti.
Herhangi Seçim sonucun abi o şey yapan e, aday olup oy kullanamayan abimi kazandı. Farklı bir aday mı kazandı?
Şu anda beş yüz otuz üç beş yüz otuz üç eşit.
Belki
Bundan sonra artık nasıl ayarlayacaklar onu e, son...
oy kullanan şahsın kim? Kullanamayan şahsın kimi?
Aynen, aynen, aynen.
beş yüz otuz üç. Ha, kullanmış olsaydı kazanıyordu.
Kullanmış olsa bir oyla kazanmış olacak.
He, o da tam şey olmuş yani abi.
Evet, evet.
Milyonda bir ihtimalde denk gelmiş yani.
<laughs> Aynen, aynen. Yapacak bir şey yok. Sezai Bey onu kullanamamış. O kendisi de geldi bana da söyledi. Sandık başında. Ben dedi oy kullanmayı unutmuşum dedi. E dedim geçmiş olsun.